Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız. Ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber de programımızı tamamlıyor olacağız. Yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. ABD vatandaşı ile evleneceğim. Fakat ABD vatandaşı eşim çalışmıyor. Evlilik yaparken maddi açıdan neden sponsor göstermem gerekiyor? Zaten evlendikten sonra ben çalışıp para kazanacağım. Bu sponsorluk şartını anlayamadım diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi buradaki sponsorluk ya da finansal durumun mantığını anlatmaya çalışacağım ben değerli takipçimize. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Amerikan vatandaşları yabancılarla evlenebilirler ve yabancıları Amerika'ya getirme ya da Amerika'da oturum almasını eşlerini sağlayabiliyorlar. Yalnız Amerikan hükümeti bu noktada devleti Amerikan vatandaşlarına yabancılarla evlenip onların sponsor olabileceklerini, yani onların Amerika'da oturum almalarına imkanları olduklarını fakat vatandaşların yabancıları Amerika'ya getirmede ya da Amerika'da oturum vermede Amerika'nın devletine yük olmamaları için şart getirmiş durumda. Yani şöyle söyleyeyim kısaca, Amerikan hükümeti Amerikan vatandaşlarının yabancılarla evlenip onları Amerika'da yaşamaları için getirebileceklerini ya da oturum verebileceklerini, fakat bir şartla, o şartında bu kişilerin Amerikan hükümetine yük olmaması, dolayısıyla Amerikan vatandaşlarının bu kişileri geçimlerini sağlayabilmeleri için yeterli finansal durumda olduklarını göstermeleri lazım. Ancak bu şartla kişiler, yani eşleri, yabancı eşleri Amerika'da oturum hakkına, Green Card'a geçme hakları mümkün olabiliyor. Tabii eğer Amerikan vatandaşının geliri yeterli değilse ya da yoksa geliri, o zaman ek bir sponsor devreye girebiliyor ve bu ek sponsor bu yabancı kişinin Amerika devletine yük olmaması için bir nevi Amerikan devletine söz vermiş oluyor. Yani bunu biraz tabii böyle uzatarak söyledim ama demek istediğim nokta ya da olayın mantığı şu. Sonuçta yabancı eşin Amerikan devletine yük olmamasını göstermeniz gerekiyor ki kişi oturuma geçebilsin. Sonradan çalışma hakkı gelecek, evet çalışacak, o ayrı bir nokta ama bu noktada çalışmama dönemlerinde devlete yük olmama noktasında bu sponsorluk isteği ya da talebi ya da zarureti gerekmektedir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. ABD yatırımcı vizesi almak için Amerikalı ortak bulmak şart mıdır diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi kişilerin ABD yatırımcı vizesi almaları için Amerikalı bir ortak bulmaları şart değil. Sonuçta kişiler Amerika'da kurdukları firmanın ya da satın alacakları firmanın %100 sahibi olabilirler. İlla Amerikalı bir ortak buldurmaları gerekmiyor. Önemli olan nokta en az %50'sinden fazlasında şirketin sahibi olmaları. Tabi aynı anda %100'ünde de sahip olabilirler. Yatırım yapmaları ve şirketin aktif duruma geçmesi. Yoksa illa Amerikan vatandaşı bir ortakları olması şart değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'da vize statü değişikliği yani change of status yapınca oturma iznimiz oluyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Amerika'da bir statü değişikliği yapıyorsanız, örnek veriyorum, turist statüsünden öğrenci statüsüne geçiyorsanız, J1 statüsünden öğrenci statüsüne geçiyorsanız, burada önemli olan nokta şu: siz öğrenci statüsü için yaptığınız change of status başvurusu onay aldıktan sonra artık öğrenci statüsüne geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla oturma izni derken öğrenci statüsüyle evet oturma izniniz olacak ama tabii bu green card değil, green card gibi haklar sağlamayacak. Yoksa kişi öğrenci statüsüne geçiyor, onay aldığı zaman change of statüsü artık öğrenciliği devam ettiği sürece burada kalabilecek. Dolayısıyla öğrenciliğinden dolayı burada kalabilme hakkı mümkün olacak deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. ABD'den ev alsak gelip gitmek için gel git sorun olur mu? Yatırımcı vizesi için ne istenir? Ne kadar para limiti var diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yabancılar ABD'den ev alabilirler. Bunda herhangi bir sorun yok. Yatırım yapabilirler. Bunda bir sorun yok. İlla Amerika'da oturmaları ya da kalmaları gerekmiyor. Ama sadece ev alımıyla yatırımcı vizesi mümkün olmuyor. Onu bilmenizde fayda var. Ama siz ayrıyeten iş için ya da ticari anlamda bir yatırım yapıyorsanız o zaman o kuracağınız ya da açacağınız ya da satın alacağınız işin ihtiyacı olan miktar kadar yatırım yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla oradaki herhangi bir para limiti ya da yatırım limiti söz konusu değil. Bu tabii genelde bizim söylediğimiz 100 bin dolar civarında ideal bir yatırım olabiliyor ama her zaman da tabii ki minimum bir rakam ya da belli bir rakam belirtmek gerekmeyebilir. Sadece kurulacak ya da yapılacak işin ihtiyacı olan yatırım yeterli olacak. Yalnız tekrar o noktaya diyeyim, sadece bir ev almak ile yatırımcı vizesine gitmenin de mümkün olmayacağını bilmeniz lazım deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz. Yayın öncesi sorularımızı tamamladık ve her zaman olduğu gibi genel duyurumuzda önce ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ederiz. Tabii ki biz bu canlı yayınlarımızda siz değerli takipçileri aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru ilerliyoruz, başlıyoruz. Ve ilk sorumuzla başlıyor olacağız. O da şu şekilde. H2B'ye aracılık edecek şirketi nereden bulabilirim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi öncelikle tabii takipçimize tavsiyemiz tabii ki online ortamlarda iş arama platformlarında aramalarını yapabilirler. Burada önemli olan nokta genelde H2B pozisyonları için bunlar geçici sezonluk işler olacaktır. Dolayısıyla bu noktadaki iş yerlerini arayabilirler ya da araştırmalarında H2B imkanı sunup sunmayacağını öğrenebilirler bu da firmaların. Dolayısıyla online ortamda bunu bulmaları mümkün olabilir. Önemli olan sadece güvenilir tabii ki kaynaklara ulaşmaları. Yoksa bu tip aracılık yapan firmalar var. Bunlar ilan verdikleri de oluyor. Dolayısıyla online araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederiz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Kapıda daha önceden vizesiyle bir ay fazladan kalmış birisi AFFA yani waiver'a başvurabilir mi? Bu bir hak mıdır ve sonuçlanması ne kadar sürer diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Eğer takipçimizin kastettiği nokta, eğer kişi Amerika'da var olan vizesini bir ay geçirmişse süresini ve o hakkını kaybettiyse artık var olan vizesini, Amerika'ya girişte böyle bir talepte bulunabilir ama tabii ki kapıdaki görevlilerin nasıl yanaşacağı önemli buna. Dolayısıyla görevliler aslında durumu kabul etmeyip vizenizin artık iptal olduğunu ve dolayısıyla vizenizi iptal edip sizi geri göndermeye çalışabilirler. Var olan statünüzü eğer bir ay geçirmişseniz bu aslında sadece vizenizin iptali demektir. Sizin yasakla karşı karşıya kalmanıza yol açmaz. Dolayısıyla burada yapılacak en mantıklı şey mümkün veya da uygun bir zamanda Amerikan konsolosluğundan randevu almak ve o randevuya gidip tekrar vize almaya çalışmak olacaktır. Çünkü sizin elinizdeki vizeniz bir ayda geçtiği için iptal olmuş olmasına rağmen geri gelişinize engel değil ama geçerli bir vizeye sahip olmanız gerekecektir. Dolayısıyla geçerli vize için de kapıda bu sıkıntıyı yaşamaktansa Amerikan konsolosluğundan tekrar vize randevusu alıp vizenizi yenilemenizi tavsiye ederiz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card mülakatında Biden'ın gelmesiyle gösterilmesi gereken para konusunda azaltmaya, yumuşamaya gidilebilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Green Card mülakatındaki gösterilecek para noktasında bir değişiklik çok olduğunu düşünmüyorum. Burada zaten sizin yeşil kartınızı aldığınızda Amerika'ya gelip iş bulana kadar geçiminizi sağlayacak miktarın elinizde bulunuyor olması. Dolayısıyla bu miktarın hala elinizde olması gerekecek. Dolayısıyla Biden yönetimi bu noktada bir değişiklik yapmasını gerektiren bir durum söz konusu değil. Zaten bu genelde fakirlik seviyesine göre belirlenen rakamlarla ilerlendiği için çok Biden yönetiminin değiştireceği bir durum değil. Ama tabii genel olarak belki görüşmede kişinin zorlanması gibi durumlarda yumuşamaya gidilebilir diye düşünüyorum deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Pandemi döneminin turist vizesi alma durumunu nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Pandemi döneminin turist vizesini alma noktasında etkilediği en önemli durum biliyorsunuz Amerikan konsoloslukları pandemi döneminden dolayı bu tarz randevuları şu an itibariyle bile yaz dönemine atmış durumda. Dolayısıyla en büyük etkisinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki eğer kişiler randevuya gittiği zaman Amerikan konsolosluğunda vize alma noktasını değişken olacağını düşünüyorum. Tekrar şunu unutmamak lazım. Amerikan konsolosluğu hala kişilerin Türkiye'deki bağlarının güçlüğüne bakıyor olacak. Dolayısıyla bu noktada olumlu ya da olumsuz karar verirken asıl dikkat edeceği nokta kişinin bağlarının ne kadar güçlü olduğudur. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DV21'de son durum nedir? Amerika'ya gidebilecek miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki Başkan Trump yönetiminin geçen yıl sonuna kadar getirdiği yasak, ki bu da DV20 yani DV 2021 kazananları da etkileyen yasak, şu an Mart ayının sonuna kadar uzatılmış durumda. Dolayısıyla şu an için son durum Mart ayının sonuna kadar DV 2021 kazananlar Amerikan konsolosluğundan randevu alacak gibi görünmüyor. Tabi bu arada bu ayın 20'si itibariyle Joe Biden yönetiminin göreve gelmesinden sonra bu yasağı ne zaman iptal edeceğini görmemiz lazım. Eğer erken iptal ederseler o kadar rahat sizin görüşme gitme durumunuz var. Ama biliyorsunuz ki DV 2021 kazanan kişiler bu sene Eylül sonuna kadar bu vizelerini almaları gerekiyor. Bu vizelerini aldıkları sürece herhangi bir sorun yaşama durumları olmayacak. Dolayısıyla hep beraber bekleyip Bu Mart ayına kadar ya da Joe Biden yönetimi görev aldıktan sonra sürecin nasıl işleyeceğini görmemiz lazım. Hala gelemeyeceksiniz diye bir kaydı yok. Ben alabilme durumunuz olacağını düşünüyorum. Ama tabii pandeminin de randevuları nasıl etkileyeceğini hep beraber görüyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card çıktığında F1 ile Amerika'dayken oradan Türkiye'ye gelmeden Green Card'ımı alabiliyor muyum diye takipçimiz bize soruyor. Soruyu tekrar okuyacağım. Green Card çıktığında F1 ile Amerika'dayken Türkiye'ye gelmeden Green Card'ımı oradan, yani Amerika'dan alabiliyor muyum diye takipçimiz bize soruyor. Evet, eğer sizin DV çekilişini kazandıysanız ve Amerika'da bu tarz öğrenci tarzı ilerleyen bir statünüz var ise o zaman kota numaranız geldiği zaman Amerika'dan göçmenlik dairesine başvuru yapılarak öğrenci statüsünden Green Card statüsüne geçiş için gerekli başvuruları yapıp Green Card'ınızı almanız mümkün olacaktır. Dolayısıyla Türkiye'ye gitmeden bu işlemi yapmanız mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DV 2021 30K şansı var mı diye takipçimiz soruyor. Tabii takipçimizin soru nokta şu. Herhalde kendisi DV 2021 kazananı ve kendisinin dosya numarası 30 binlerde ya da 30 bin civarında, şansımız var mı diye soruyor Green Card'ı almak için. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Biliyorsunuz şu an itibariyle DV 2021 kazanan kimse, ülke dışındaki kimse Başkan Trump'ın yasağından dolayı hala vizelerini almış durumda değiller. Dolayısıyla bu yasak şu an Mart sonuna kadar uzamış durumda. Hep beraber bu süreç içinde Joe Biden yönetiminin ne yapacağını göreceğiz. Ve ya da bir şey yapmaz ise Mart'tan sonra Amerikan konsolosluklarının randevuları nasıl hızlı vereceğini göreceğiz. Yoksa hala bir şansınızın olduğunu düşünüyorum ama önemli olan artık Mart'a kadar bu iş çözülürse ya da Amerikan konsoloslukları randevularını hızlı bir şekilde vermeye başlarsa o zaman alabilme hakkınız olacağını düşünüyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim 2021 tarihlisi mülakat sonrası o bir ay içinde gidecek ama ben oğlum ilkokula başlayacağı için hemen gidemeyeceğim, sıkıntı olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sonuçta eğer eşiniz 2021 tarihlisi ise ve mülakat için gerekli adımları atıp mülakata gidilecekse burada önemli olan nokta şunu unutmamak lazım. Hepinizin mülakata beraber giriyor olması ve mülakata girdikten sonra size verilen vize süresi içinde Amerika'ya giriş yapmanız. Bu noktada eğer eşiniz ve çocuğunuz sizden önce giriş yapacaksa bunda bir sorun yok. Zaten eşiniz kazandığı için önce onun giriş yapmasında bir sakınca yok. O giriş yaptıktan sonra sizin de elinizde var olan vize süresi bitmeden giriş yaptığınız takdirde herhangi bir sorun olmayacaktır. O vize süresini geçirmeden giriş yapmanızı tavsiye edeceğiz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'dan bize gelen iş teklifi vardı. H1B ve H2B'den işlem olacaktı. Şu anda kapalı ama işlemlere başlayıp ilan verilirse daha hızlı sonuç alır mıyız diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. H1B çalışma vizesi için şu anki aşamada hala bekliyor olacaksınız. Ve Mart gibi bunun kayıtları yapılıyor olacak. Ama tabii ki H2B işlemleri için ise şirket şimdiden ilan tarzı adımları yapıp çalışmaları başlatabilir. Dolayısıyla bu sayede en azından bu arada H2B'nin ön aşamalarını halletmiş olurlar. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F1 vizesiyle, yani dil okuluyla gelip okulun bitimine yakın okulu uzatma durumunda Amerika'da nasıl yasal kalabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. <clears throat> Burada önemli olan nokta tabii ki siz eğer Amerika'ya dil okulu eğitimiyle geldiniz ve bu programınız devam ederken dil eğitiminizi tamamladıktan sonra mantıklı olan, eğer üniversite ya da yüksek eğitim gibi bir alana geçecekseniz eğitiminizi oradan devam ettirip ve o eğitim sonrası da çalışma izni tarzı hakları elde etmeniz en doğru adım olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de 5 yıllık veterinerlik okuyorum. Bitirdiğimde mesleğim dolayısıyla hem özelde çalışabilme imkanım var hem de devlette çalışabiliyorum. Amerika'ya gittiğimde orada devam edebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada bu değerli takipçimize tabii ki tavsiyemiz, öncelikle bakması gereken nokta Amerika'da veterinerlik yapmak için neler ya da ne tür şartları bir araya ya da yerine getirmeniz gerektiğine bakmanız lazım. Dolayısıyla Türkiye'deki eğitim sonrası Amerika'da da tahmin edebiliyorum ki belli bir eğitim almanız gerekebilir. Belirli sınavlara girmeniz gerekebilir. Dolayısıyla bunun için tavsiyem onun şartlarını araştırmanız çok daha mantıklı olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim şu an Amerika'da Green Card'ı alma aşamasında. Ben de üniversitede son sınıf öğrencisiyim. Bu durumda vize almak istiyorum fakat sizce hangi vize türüne başvurmam lazım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Öncelikle eşinizin tabii ki Amerika'daki vize statüsü nedir ya da durumu nedir? Ve Green Card'a geçiyorsa Green Card'ı nasıl alacak? Bunları anlamakta fayda var. Dolayısıyla eşiniz burada bir çalışma vizesi gibi bir vizeyle kalıyorsa siz onun eşi olarak vize alma durumunuz olabilir. Ama buraya geçici gelmek istiyorsanız, üniversite eğitiminize devam ediyorsanız o zaman yapacağınız mantıklı şey turist vizesine başvuru yapmak. Yoksa eşinizin burada kalabildiği vize türüyle size imkan, eşlere imkan sağlayan vize türüne bakıp gelmeniz en mantıklısı olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Asylum yaptıktan sonra SSN alabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi asylum tarzı başvuruları yaptıktan sonra ne zaman çalışma izni hakkı kazanırsanız ve çalışma iznine başvurduğunuzda çalışma izniniz geldikten sonra evet sosyal güvenlik numarasına ancak o zaman itibariyle hak kazanıyorsunuz diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sponsorun yıllık ücreti ne olmalı evlilik için diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada tabii dikkat edilmesi gereken nokta bir kez sponsorun bekar mı, evli mi, çocuk varsa kaç çocuğu var, dependent olan bunların önemi var. O finansal durumun belirlenmesinde diyebiliriz. Ama eğer sponsorunuz diyelim bekarsa yaklaşık yıllık en az 22 bin dolar civarında bir geliri varsa o zaman size sponsor olmasında bir problem söz konusu olmayacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikalı vatandaşla evliyim fakat gidemedim. Eşim benimle evli olduğu için vergiden muaf oluyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Pardon arkadaşlar. Soruyu tekrar okuyacağım. Amerikalı vatandaşla evliyim fakat gidemedim. Eşim benimle evli olduğu için vergiden muaf oluyor mu? Herhalde takipçimizin kastettiği Amerikan vatandaşı eşiyle evli fakat kendisi Türkiye'de. Amerikan vatandaşı eşi de Amerika'da yaptığı vergi beyanında eşini belirtecek mi? Herhalde kastettiği nokta bu diye düşünüyorum. Burada tabii öncelikle tavsiyem eğer Amerikalı eşiniz Amerika'da çalıştığı muhasebecisi varsa bu noktayı onunla detaylı değerlendirmesi ki herhangi bir yanlış bir başvuruya yol açmamasını tavsiye ederim. Bu şekilde sizi yönlendirmiş olayım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F1 statüsüne dahil iken eğitim biriminin kurumunun değişmesi sıkıntı yaratır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz Amerika'da F1 statüsünüz varken ve eğitiminizi yani devam ettirirken eğer okul değiştireceksiniz ya da kurum değiştireceksiniz, bunda herhangi bir sakınca yok. Önemli olan değiştireceğiniz kuruma transfer işlemlerinizin doğru bir şekilde yapılması ve transfer olacağınız okulun sizi kabul etmesi. Bu sayede de var olan statünüzü ihlal etmeden, kaybetmeden yeni okula transfer olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır diyebiliriz. Çünkü bir sorun değil, değiştirebilirsiniz kurumu ya da okulu ama önemli olan bu arada boşluğa düşmemeniz. Bu noktada transfer işlemini düzgün yapıyor olmanızda önem var.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben göz tedavim için ABD'ye gelebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi kişiler tabii ki Amerika'ya turist vizeleriyle değişik sebeplerle gelebiliyorlar. Bunlardan bir tanesi de sağlık sebepleri olabiliyor. Eğer siz bir tedavi için gelecekseniz bu noktada tabii ki Amerika'daki doktor ofisidir ya da hastanedir ya da sağlık kurumudur. Bunlardan gerekli randevuları almanız ve bu randevuları alırken de buradaki masrafları karşılayacağınızı nasıl ya da nasıl karşılayacağınızı göstermeniz. Bunları sağladığınız sürece tabii ki Amerika'daki konsolos, Türkiye'deki Amerikan konsolosluğundan turist vizesi başvurusu yapmanız gerekecek ve bu kanıtlarla başvuru yapıp Amerikan konsolosluğu vizeyi verdiği sürece Amerika'ya göz tedavisi için gelmenizde bir problem olmayacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Erasmus ile Polonya'da üniversiteye devam edeceğim. Erasmus sonrası wat yapmak istiyorum. Vize almak için Türkiye'ye dönmem gerekir mi? Yoksa wat için vizeyi Polonya'daki konsolosluktan alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi sonuçta siz Polonya'da eğitim alıyorsunuz. Tahmin ediyorum oradaki göçmenlik kurallarının gerektirdiği eğitim vizeleri ya da izinleriyle orada kalıyorsunuz. Dolayısıyla orada turist olarak değil de oturum sahibi olarak öğrenci bile olsanız kaldığınız için oradaki Amerikan konsolosluğundan vize randevusu almanız ve vize görüşmesine gitmeniz mümkün olacak. Dolayısıyla Polonya'daki Amerikan konsolosluğu üzerinden wat için gerekli vize başvurusunu yapabilirsiniz. İlla Türkiye'den yapmanız gerekmeyecektir diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sığınma talebinde kanıt ve delil olarak neler kabul ediliyor? İddiayı kanıtlayacak belge olarak geçiyor mu diye takipçimiz soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sonuçta bu tarz başvurularda kişiler tabii ki ifadeleri, raporlar, <clears throat> polis raporudur, doktor raporudur, mahkeme kayıtlarıdır, bu tip kanıtlardır, resimlerdir, haberlerdir. Bu tip kanıtlar ve delilleri tabii ki sunabilecek. Sonuçta iddiasını kanıtlayacak bu tür evraklar ya da haberler bir araya getirebilir ve bu sayede kanıtlamaya çalışabilecektir. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızın sonuna doğru geliyoruz ve bir soru daha alacağız ve kalan sorularla bir dahaki programımızda devam ediyor olacağız. O soru da şu şekilde. K1 vizeleri için Ankara Konsolosluğu NVC'den dosya almaya başladı mı ve belirli günlerde mi alıyorlar? Örneğin ayda bir belli sayıda dosya da haftada bir belli sayıda dosya gibi diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz maalesef bu pandemi döneminde K1 vizesi alacak kişiler epey bir mağduriyet yaşadılar. Özellikle Amerikan konsoloslarının kapalı olması ve bu pandemi dönemi ve Başkan Trump'ın getirdiği yasaklar, gerçi bu yasaklar nişanlık vizesini etkilememiş olsa bile maalesef genel olarak etkiledi. Dolayısıyla bu noktada Amerikan konsolosluklarında kişiler vize randevularını alamadılar. Şu aşamada haftada ya da ayda ya da ne kadar dosyaya randevu vereceklerini söylemek yanlış olur. Ama dediğimiz gibi Amerikan konsolosluğu bu noktalarda gerekli adımları atmaya çalışıyor. Ama biliyorsunuz hala ciddi anlamda işlemlere kapalı durumdalar. Dolayısıyla dosya almaya başladı mı demem zor olabilir ama Amerikan vatandaşlarının eşleri için randevular veriliyor şu an. Nişanlık vizelerinde de randevular verilmesi bekleniyor. Aslında başlamış olması gerekiyor. Fakat dediğim gibi yanlış bir yönlendirmede bulunmak istemiyorum. Bu noktada hatta geçen sene açılan dava vardı. O açıdan tahmin ediyorum Amerikan konsolosluğu nişanlık vizeleri için de randevularını başlatıp ya da hızlandırma durumuna girecektir. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlamış olduk. Umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı ve verimli bir yayın olmuştur. Cevabını alamadığınız sorularınız için sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Biz her zaman olduğu gibi yayınlarımızda siz değerli takipçilerden gelen sorularımızı cevaplamaya ve sizleri aydınlatmaya, bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi hafta sonları ve tekrar görüşmek dileğiyle.